Ee, konuşursan, alıp götüreceğiz, dolduruyoruz. Eee... Ne konuşursan. Konuşursam ama... ...konuşmada bir mevzu lazım. Sonra... ...insanın... ...işi yerinde olmazsa... Eyvallah. ...konuşuyor da... ...saçma sapan olur. Estağfurullah. Konuşacağım. <gülüyor> <gülüyor> Götüreceğim, bantta. Eşi dostu. Sevenlere, sevmeyenlere. hepsine. Çok çok selam. Başka türlü ne diyeceğim, ne konuşayım. Hastalığına gelince. Hastalığın. E eh verdiğine şükür. Bunu layık bunu verdi. Ben şimdi 79 yaşına girmiş bulunuyorum. Yedi yaşında arma oldu. Demek ki 72 senedir bir zindan içinde geçirdim dünya. 72 sene. Ee, çok şükür emine. Şikayetçi olmadım. Hiçbir zaman şikayet olmadım. Emrine şükür dedik. Kaldık. Allah milletimize zaman vermesin. Ben ne olacaktın bir tek kişi? Sen ne olurdu? Yalnız milletimiz sağ olsun, var olsun. Memleketimiz selamet olsun. Benim son yazdığım bir şey var, onu söyleyin de bari. bereket. Sevdim türlü türlü yoktu ilacım. Hiçbir türlü bulamadım dermanı. Bir dost bulup emsürmekte amacım. Kamga çevreledi her yanı. Kalemi kırırsın bunu yazanın. Söyler, söyler, derdi bitmez ozanın. Çağır, bağır, emir onu, söz onu. Yazan katip böyle yazmış fermanı. Bir bahtı karayım gülmedi yüzüm. Neşeli görünür kan ağrı yüzüm. Kış misali geçti baharım yazın Kaldırmadı başımdaki dumanı. Dünya dedikleri bir büyük hamdır. Veysel durmaz ağlar. Bu yüce zamandır. Az yaşa, çok yaşa, sonu verandır. Bir gün koçun çeker, ömür kervanı. Bir gün koçun çeker, ömür kervanı. Bu, bu dünyaya gelip de kalan yok. Ki biz de denedim kalırız diyelim. Harbi kişi de. Ümit Allah'tan ümit kesilmiyor. Günü tarihi de belli gel. Adam yüz yaşına var ya daha ümitleniyor ki yaşayacağım diye. Emrine şükür. Bu nizamı böyle kurmuş. Ne yapalım? Hoş geldiniz, sefa ediniz, kusura kalmam. Zaten biliyoruz işte. Vallahi bu sizin için konuşabiliyorum yoksa. Vallahi, Allah. Allah. Veysen, Allah. Allah. Aşık masum Şerif'ten Aşık Veysel'e gelen mektup. Baba Veysel, son mektubum olmasın. Daha ben gelmeden ölmeyesin ha. Beni bulan illa seni bulmasın. Sen bunu bu yaşta bilmeyesin ha. Hasretin uzaktan olsun selamın. Kesilmiş değildir sözün kelamım Artık ben babamım dayım halamı gözlerin az karada kalmasın ha. Bahri ile öğrendim sıhhat haberin. Evlat böyle severmiş pederin. Yapma hesabını gelir giderin. Bir uzun çıkmaya dalmayasın ha. Hayatta Azrail bir defa olur. Kalırsa dünyada bir isim kalır. Mahsuni el öper hürmetler bilir. Sen himmet etmekten yürümeyasın ha. Seni bir daha öpemezsem Kara toprak senin yarın olsun. Ben şimdi senin insanlarını Hı -hı. öpüyorum. Mahsuni Şerif. Saygılar, selamlar. Hepinize sağ <laughs> olun, var olun. Sivas'tan selamlar. <laughs>